Kalbim çarpıyorsa vatan için, uzatıyorsam ellerimi daima ileriye. Yakalıyorsa bakışlarım hep iyiyi, güzeli, bil ki sendendir öğretmenim.
Ben öğretmenim. Umutsuzlukların ötesinde açar çiçeklerim. Kaptım mı ak tebeşiri, öyle beyaz, öyle beyaz boyarım ki kara tahtayı ve karanlıkları, yarınları bile aydınlatırım ışıl ışıl.
Her zaman yücelttiniz. Toplumlar sizinle uyanır bütün zamanlar boyunca. Sizinle yıkanır varlığınız. Yanlış düşünceler sizinle ayıklanır. Tutsaklık halkalarını kıran sizin usunuz her çağ. Siz olmadan özgürlük düşünülemez. Fışkırır gözlerinizden Mustafa Kemal'in ışığı.
Biz Atatürk gençleriyiz. Çağdaş uygarlığı aşacağız biz. Atanın ufkuna koşacağız biz.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum.
Biz öğretmen olmak istiyoruz.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum.
Biz öğretmen olmak istiyoruz.
Ben bir öğretmenim, umuduyum çocukların. Ben bir öğretmenim, umuduyum yarınların. Hmm, umuduyum yarınların. Elimde binlerce fidan, yolumda hep ışık atan. Can verdim burada can, feda olsun hazırım her an. Her şeyden önemli vatan, hmm, her şeyden önemli vatan. Ben bir öğretmenim, umuduyum çocukların. Ben bir öğretmenim, umuduyum yarınların. Hmm, umuduyum yarınların.
O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere? Kim öğretir insanlığı genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi?
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızı, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlı. Kimden öğrenecek insan gibi sevmeyi, sevilmeyi? Vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi.
Ben çaresizliğin çöreklendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmalıyım.
Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzularım yaz yâre böyle. Şekerlere zehir şirin dillere, katip arzularım yaz yâre böyle. Güzelim ey, güzelim ey, güzelim ey, hey. Şekerlere zehir şirin dillere, katip arzularım yaz yâre böyle. Güzelim ey, güzelim ey, hey.
Pir Sultan Abdalım ey Rıza Paşa, yazılan geliyorsa olan başa. Beni hasret koydun kavim kardeşa, katip arzularım yaz yâre üzerine, üzerine, üzerine. Beni hasret koydun kavim kardeşa, katip arzularım yaz yâre üzerine, üzerine.
Sen buram buram kokan vatan sevgisi. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın.
Biz öğretmen olmalıyız. Görmeyenlere göz,
Duymayanlara kulak.
yürümeyenlere ayak olmalıyız.
Biz öğretmen olmalıyız.
Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla, erkeğiyle. Layık olabilmek için öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e.
Orta çağ karanlıklarını yırtıyorsa ışık, zaman anlam kazanıyorsa akıllarda, çağdaşlaşma tırmanışa geçmişse,
Ben bir öğretmenim. Sabahlara doğmak için ölürüm gecelerde. Her günün sabahında yeniden doğarım.
Nasıl gizler yüreğini bir çocuk, ıslak yorganının karanlığına, sığmaz düşlerime bu koca boşluk, al beni de götür aydınlığına.
Yüreğinize işlerim bin bir özenle. Sonsuzluğa taşırım düşünsel ufkunuzu. Duygularınıza çekilen sevgi yelkeni, bilincinize dikilen bilgi kalesiyim.
Ziller çalsın, yine sen dağları kız. Sevginin rengine boya suları. Kucaklasın hasretimi bu deniz, büyüsün ellerinde güneşin yolcuları.
Bütün yıldızları sersem geceye, bütün çocuklara seni anlatsam. Adın sığmaz kurduğum hiçbir tümceye, kıyametler kopar seni unutsam.
Fikrin yaşlanmaz ağacıyım. Yemiş yüklü dallarım ışıklı göklere uzanır. Kaynağım baş öğretmenimdir. Nesillerden nesillere akarım. Bilgisizliğin katran karası gecelerini deviririm saydam sabahlara.
Memleketimin suyu, ekmeği, havası, toprağı.
Karanlıkları aydınlık eden insanlığın, yurdumun ışığı.
Sen, ey kapkaranlık gecelerin şafağında söken şafağım. Ey ayım, yıldızım, şerefim, kanım. Ey batmayan güneşim.
Hey asırlar boyu cahilliği yenen, hey Erciyes gibi dik duran, hey insanlık için kendini feda eden, karanlığı aydınlatan öğretmenim, hey!
Açıyorum yoklama defterini, yeni derslerimize başlamadan önce. Ses versin dün, bugün, yarın sınıfımızda görününce. İbn Sina.
Burada.
Mevlana.
Burada.
Hacı Bektaş Veli.
Burada.
Ayşeler, Fatmalar, Mehmetler.
Burada, burada.
Burada.
Aybüke öğretmenler, Necmettin öğretmenler.
Geçmiş, bugün, gelecek.
Burada. Baş öğretmen Kemal Atatürk.
Burada. Biziz, buradayız hepimiz.
Vursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her benim